Alo, efendim aşkım. İyi geceler mi? Hatta dokuz buçuk. Sen kimi kandırıyorsun ha? Bodrum'da olduğunu biliyorum. Ee sonra? Ha anladım. E daha da. Hmm, Seda. Alo. Renkli göz deyince neden akla sadece maviyle yeşil geliyor? Ne bu? Kahverengi. Kahverengi. Bu da bir renk. Heh, tam istediğim gibi oldu. Ama şimdi öbürünü çekeceğim. Dın dın dın. <laughs> Bazen o kadar çok sıkılıyorum. Garson geldi. <laughs> Oley. Sonunda. Anne!
Üç yüz altmış dört gün.
Anne!
Kandil.
Bütün sene çalıştım. Arkadaşlarımla daha az görüştüm. Kilo aldım, sivilcem çıktı. Neden? Takı tasarım mühendisliği tabii. Ya inanamıyorum sana, iğrençsin ya. Ah, neredeyse seni atıyordum. You know what to do with that big fat butt.
Wiggle wiggle wiggle.
Sevgilim beni bırakma beğenirdin.
Böyle mi?
Böyle mi? Yoksa doğalken mi? Reklamlarım çıktı. İzleyin bakalım. Ve yiyin. İzleyip yiyin. Of çok üzgünüm, bari Osman'da teselli bulayım. Osman'ım sen beni seviyorsun değil mi bir tane? Aa,
Sen beni kıramazsın. Hatta böyle daha okkalı sıç ağzıma çünkü
hiç üzülmüyorum. Ama bir daha yapma, olur mu?
Bunu yapın bakalım.
Selfie. Only me. Sadece ben. Of çok acıktım, ne yesem? Hmm, double cheeseburger.
Geldi.
Gerçekten resimdekinin aynısı.
Of.
Test çok anlamsız yani. Ben zeki olduğumu biliyorum yani. Bu bana yetmez mi? Yetmez değil mi? Neyse.
Bir imza rica edeceğim lütfen.
Öf, peki kimdi?
Lütfen.
Ay peki peki tamam.
Hadi kız.
Akşam akşam hepiniz uyurken saçmalama gelir bazen. Kötü yorum yazan arkadaşların hepsini blokladım ve reportladım. Hayırlı olsun. Bazı kızlar güzeldir.
Bazıları popüler.
Bazıları da patates. Şirin şirin patatesler.
Pişt, trafoya girmişsin. Sana diyorum. Girmedin mi?
Hey! Bu ne lo? Vine mesajmış. Sen beni boşuna hiç kalbinin oralara koyma. Kollarını bana sarma.
Sınav başlamıştır.
But first, let me take a selfie.
Selam.
Ne güzel bir selam. Anlamı ne?
Selam işte.
Hiç göstermiyorsun.
Ne? Hiç sevgilim olmadı da. Bazı şeylerin olmaması gerektiğini biliyorum. Ama olurlarsa çok mutlu olacağımı da biliyorum. Zaten başıma ne geldiyse bundan geldi. Aslı kantine gidiyorum. Cips mips alayım mı?
Allah aşkına mips al Umay. Lütfen gidip mips al bana.
Beyaz Şov?
Öğlen kuşağına alındı.
Ay, Beyaz Şov?
Sabah kuşağına alındı. Artık masa kaldıracağız.
Of bu soru ne ya? La bu ne ya? Lana Del Rey. Summertime, summertime. Hepimizin Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun.
Kırmızı,
beyaz. Hepinizi akşam caddedeki yürüyüşe bekliyorum. Saatler değişince herkesin kafasındaki soru. Daha çok mu yiyeceğim? Yoksa daha az mı?
Dü dü dü.
on yaşında.
Hiç uyumayalım, şeker yiyelim, film izleyelim. Uuu, havalıyız.
on altıdan sonra.
Sus artık. Bir daha nefes alırsan sen.
Sevmediğim üç tane şey var. Online olup cevap vermeyenler. Geç cevap verenler. Kısa cevap verenler. Online olup geç ve kısa cevap verenler. Üçten fazla olsun. Welcome to India. Na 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 na. Allah aşkına bu şarkının devamını bilen varsa söylesin. Affedersin, her şeyi götünden uyduruyorsun sonra hissettim diyorsun. Sorsan altıncı hissin kuvvetli. Bence sen altıncı hissin götün.
Oy kızım ne kadar da büyümüşsün. Oh fıstık gibi olmuş maşallah. Hazır değmez.
Hmm, çok teşekkür ederim.
Hadi kızım öp amcanın elini hadi. Anne tanımıyorum bile. Hepsini, hepsini kızım. Öp öp oh tükürük tükürük.
Dışarıda push-up'la gezen kızlar. Eve gidince
gitti.
Hey, Instagram, Twitter, Aslı Bekiro takip edin. Onun dışında Smule diye bir program var. Şarkı söylüyorum. Ona da işte beğenen baksın. Biz kızların en büyük problemi ne biliyor musunuz? Hani böyle ara sıra güzel falan oluyoruz. Ama kimsenin göremediği zamanlarda. Neden?
Hey, yo, aman, wow. Noel dayı, Abdullah'ı sen de girmişsin kafaya. Tıt tırıt tıt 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 tıt.
Osman sağ kanattan geliyor. Online oldu, online oldu. <gasps> Typing, typing. Ah, online oldu.
Kızlar.
Buradan vurdu, buradan kan aktı.
Erkekler.
Önemli bir şey değil, oldu bitti.
Cadde erkekleri.
On kişiydiler, emmeli gömmeli geçirdi.
Uf, bozuldu. Açıp kapayım bari. Heh.
Aa, mesaj geldi. Kim? Buluşalım mı demiş. Hadi. Tamam ya, buluşalım ya.
Aynen aynen.
Çok kötü. Ay Aslı gel. Ay çok güzel.
İste benden. Harp çalayım. Piyano da çalarım. Ama gitar bilmiyorum. Ya nasıl daha fazla okuyacağım? Ya hayat çok zor.
Abla yemeğini yesene.
Ya Instagram'a resmini koyamayacaksam yemenin ne anlamı var ki? Tabii Vine koyamıyorum diye bir Vine koymam da bir... Ah ben ve beynim.
Canlarım. Ufak bir kaza geçirdim. O yüzden Vine koyamıyorum. Ama sizi seviyorum.
O maç izliyor. Hemen ilgili gözükmem lazım. Yuh. Offside. Gol. Onu sevse Hasan'la çıkardı, senle değil.
Sevgili erkekler, eğer bulunduğunuz ortama güzel bir kız gelirse sakın hepiniz bir anda ona bakmayın. O zaman poposu kalkar ve hiçbirinize bakmaz.
Yarın okul var.
Başarısızlık durumunda Avrupa.
Biz nerede hata yaptık?
Canım Türkiye.
Hanginiz cenabet lan?
Aşkım bana Facebook, Twitter, Instagram, Tumblr, Ask F M şifreni, kredi kartı numaranı, anahtarını, T C kimlik nonu verir misin?
And I, I will always love you. Sugar up, sugar up, sugar up, up.
Engin bu sabah üçte geleceğim eve.
E gelme güzelim Aslı'cığım, hiç zora sokma kendini. Akşam böyle saat beş.
Ben fenomen mi? <laughs> Hayır. Ekim'de kozmopolitan mı? Hayır. Kıskanmak mı? Hayır. <laughs>
Of, başka yerde iç şunu. Ay ayağıma gelecek. Iy.
Sanırım bazılarınız bende bilimsel açıklamalar falan yapmamı bekliyor. Üzgünüm. Sadece eğleniyorum. Siz de öyle yapın. Sen bana bir adım gel. Ben sana bir değil, iki değil, üç değil. Tam dört adet balkabağı sadece yüz T L. Aşkım o kız kim? Hmm. Yok yok kıskanmadı. Merak ettim sadece. Sil onu hemen. Sil dedim.
Sil dedim beni sil.
dokuz.
Büyüyünce öğretmen olacağım.
on iki.
Doktor olacağım.
on beş.
Mühendislik.
on sekiz.
Hayırlısı canım ya.
Yine kimle yemek yiyorum tahmin edin.
Alamayacaksınız. Tada. Yalnız öleceğim.
No, I haven't whined in a while, but I'm always gonna make you smile. You know I love you. Ay, biri Vine'larıma sıkıcı demiş. Ben de ilham için onun sayfasına bakacağım. Mükemmel. Here is a late night vine, sugar, something to ease your mind. Bir kere zayn Müslüman. Gitmek zorunda mısın? Cardozo. Kan benim, damar benim. Ta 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 öldün çık. Hani ayrılınca kendini eski sevgilisinin kollarına atan erkek var ya. Ay, ay pardon, erkek mi dedim? Hmm. Unuttum onu artık, düşünmüyorum bile.
Sonunda kızım ya, bildiğin takıntılıydın.
Evet ama geçti.
Sevindim, ben müthişe gidiyorum.
Of, o da işerdi. Biz kızlar neden saçma sapan yerlerde gözlük takarız biliyor musunuz?
Ya bırak, düşeceğim.
Seni seviyorum demek kolay. Asıl zor olan. Şemsi pasa paşasında kırk kolu kırık taş has hos hoş kayısı hoşafı. Erkekler neden aşık olmaz biliyor musunuz? Çünkü bağlanamazlar. Piç daha önceden kazık yemiş. Sanki ben onu düğümleyeceğim.
Götünüzden element uydu.
Birileri bana meydan okumuş. Kaşlarını oynatabilirsin. Peki bu? Memeli mestan. İkimiz de memeli olduğumuz için evlenmemiz gerektiğini düşündüm. Aslında bunlar benim dizim. O yüzden evlenmek istemezsen anlarım.
Ne? Merhaba gençler.
Flash çekiyor.
Ee, Nejat ben. Anlamışlardır onu.
Bence de. Susadım. Oh, kola. Hadi bana Ask F M'de soru sorun.
Nerede oturuyorsun?
Hayır sana ne? Sana ne yani? Ayıp. Yuh. Hani gel yüzüme söyle. Evet çocuklar, şimdi bunu ispatlıyoruz.
Orospu çocuğu neyin ispatını yapıyor? Sanki inanmıyoruz amına koyayım ya.
Bazen aynaya bakıp tatlı olduğumu düşünüyorum. O yüzden resim çekeyim diyorum. Aynada ben. Resimde ben.
English.
Bye.
Italiano.
Ciao.
Türkçe.
Kendine iyi bak canım. Öptüğüm ailene selamlar. Görüşürüz. Gündüz. Ne? Cin mi? Saçmalık onlar ya. Gece. Allah'ım sen büyüksün yarabbim Allah'ım.
Saçımı bıraksana annesi. Bıraksana saçımı.
Ee, şimdi burcu bıraksana saçımı.
Aa. Aa. Aa.
Hey bebek. Hmm. Take my breath away. Bir şeylere suratıyla bakan insanlara gıcık oluyorum.
Bakayım. iPad.
Böyle birini tanıyorsun. Hani erkeklere makyaj yapmadığınız gün gelir ya. Hayatım yorgun gözüküyorsun. Biliyorum çirkinim, biliyorum. Yüzüme vurma. beş liralık şam fıstığı alabilir miyim?
Buyurun efendim.
Ne kadar?
Beş lira.
Çok sağ olun, teşekkürler. İki tane kedim var. Annem kışın onları eve almayacak. Bir haftalıkken sokakta bulup eve aldım. Bu arıyoruz. Yavuç Osman. Joson.
X'i yalnız bırakıyoruz.
Evdeyiz. Bitmedi zaten. Biz bitirdik ya. Yok ben özleyeceğim. Saçmalama, umurumda bile değil. Nasıl yapsın? Ne? Kızla mı gördün? İsmini ver, ismini. Ha, Vine'mış. Club'da Vine koymuşsunuz. Her yer karanlık. Müzik çok yüksek. Hiçbir şey duyulmuyor. Yüzünüz bile gözükmüyor. Sırf gürültü. Süper Vine. Ölüm rejimine başladım. Beş şekerli çayımı dört şekerli içtim. Hmm. Feriye yerine haşlanmış mantı yedim. Bir de bir kat merdivenle çıktım.
Ahmet mi o? A- Ahmet! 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 Değilmiş, değilmiş. Nazir gaza bas. Nazir bas, git git Nazir çabuk.
Of başım ağrıyor. Ne? Hayır. Oh, olamaz. Anne kanserim.
Ben sana yatağını topla demedim mi? Ben sana kodanı topla, kıyafetlerini topla demedim mi? Demedin anne. Ha demem mi lazım bir de? Biz kızlar sandığınız gibi değiliz. Sırtlıyoruz. Sizinleyken olmuyor. Ne zaman pırtlayacağız diye düşünüyoruz. Tutuyoruz. Acı veriyor. Üzgünüm. Just gonna stay.
Şimdi basma bana, şimdi eziyorsun. Kusuruma bakma ben. Na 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 na.
Kelebekler.
Şimdi uçacağız.
Eline bir... Tanrım.
O da mı böcek?
Bu yaprak böcek mi? Yaprak böcek. İğrenç bir yerdeyiz. Fildeyiz. Bu da fil adam. Bali'de bile herkes en büyüğün kim olduğunu biliyor.
En büyük Galatasaray. En büyük Galatasaray. Selamun aleyküm.
Hmm. Bali on beş saatlik uçuş başladı. Yolda ölmezsem köpek balıklarından ölürüm. Ya da örümceklerden. Ya da dönüş yolunda. Zaten burada ölmezsem bir daha ölmem.
Ya şu durup dururken İngilizce konuşan kızlar çok mal değil mi ya?
Aslı bırak şu Vine çekmeyi artık.
Okay mom. Kızlar bir buluşmayı anlatırken.
Önce benimden tuttu sonra çekti öptü, çok güzeldi.
Erkekler?
Takıldık işte ya.
Cadde erkekleri.
Kanka emmeli gömmeli. Hani saçın kıvırcıktır, o yüzden fön çektirirsin. Sonra fön uzun süre duracağını düşünürsün ama hava sıcak olduğu için fön hemen bozulur ya. Kuafördeyim. Şimdi saçlarımı sarı yapacağım.
Sivri,
Sivri hazırlıkları. Kızlar hapşırınca.
Erkekler hapşırınca.
Sesteyiz. Sesteyiz. Instagram. Merhaba. Yanaklarım pembe. Pembe. Pembe yanak. Bir yanak, iki yanak. Pembe. Uf, çok sıkıldım. Gidiyoruz.
Dım. Durdum.